Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çipsiz korsan oynayacağız.
Hayır, tabii ki de oyunun adı Tipsiz Korsan değil, Şakacı Korsan.
Evet. <laughs> Evet, şakacı.
Böyle bir oyunumuz var bizim.
Evet. Evet, böyle bir kova.
Evet.
Şak arkadaşlar şakacı korsan bunun içine böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle mesela böyle takıyorsunuz. Yani istersen ben şimdi hepsini takayım, arkadaşlarımıza fırladığını görsün.
Bence oynayalım, öyle görsünler.
Tamam.
Önce şöyle gösterelim arkadaşlarımıza, anlatalım mı?
Tamam arkadaşlar. Evet.
Ben anlatayım mı?
Ben anlatacağım.
Sen anlat. Bahset birazcık.
Arkadaşlar böyle bir korsanımız var.
Evet.
Her şeyi şaka yapıyor.
Şöyle bir varilimiz var.
Şimdi hani evet.
Onun içine korsanımızı koyuyoruz.
Arkadaşlar bur burada gördüğünüz gibi fırladığınızı bakın fırlıyor diyor. Şimdi evet.
Fırlatan kaybediyor.
Evet fırladan kaybeder.
Şöyle bıçaklarımız var. Bu bıçakları buradaki deliklere sokuyoruz ve korsanı fırlatmamaya çalışıyoruz.
Evet. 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 Fırladan kaybeder. Ceza ne bu arkadaşlar biliyor musunuz?
Neymiş?
Deniz suyu.
Hayır. Tuzlu su mu içeceğiz gene?
Evet.
Hayır ya. Evet. Şimdi bence başlayalım artık oyunumuza.
Hı hı.
Zaten tuzlu suyumuzu da içeceğiz. beş sayı oynayacağız. Değil mi? Bakalım kim kazanacak? Başlayalım arkadaşlar.
Hı?
Başlayalım mı Duru?
Evet. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
İlk önce sen başla.
Kim başlıyor? Her zamanki gibi gene ben başlıyorum.
Hadi. Evet. Hadi bakalım.
Oh,
Ana kol gibi oldu. Bakın arkadaşlar.
Genelde ben ilkinde yanıyordum.
Evet.
Ama bu sefer yanmadım.
Evet. Yapmadan yapmaya çalışacağım ben de.
Dur dur dur, ben daha yapmadım.
Arkadaşlar.
Heyecanlandın ha.
Arkadaşlar bakın. Korsan fırladı.
Çek elini çek. Onu ben hissettim.
Aha! Evet.
Onu hissettim şu an.
Gerçekten hissettin değil mi?
Evet, çünkü şöyle yaptığın zaman belli oluyor.
Hı? He. Niye mi bana tuzak kurmuştun yoksa?
Hayır. Şu an ben birim.
He? Tamam.
Sen sıfırsın.
Hayır. Sen fırlattın demin.
Tamam işte bir kere yandım yani ben.
He, bir yandan ben sıfır mıyım?
Evet. Beş olursam, evet beş olursam ben tuzlu su içeceğim.
Ben sıfır değilim. Ben ben sıfır değilim.
Sıfırsın sen işte.
Değilim.
Niyemiş sıfırsın? Hadi başlayalım.
Baba sıfır mıyım?
Sıfır. <laughs> Evet.
Hayır. Sen fırlattın.
Tamam tamam ben sıfırım, sen birsin, tamam. Matematik. Bana oku. Dur ben yapmadım.
<laughs> Evet arkadaşlar böyle bir korsanımız var. Böyle. Çipsiz korsan adını koydum.
Ben şu taraflara yapmak istiyorum ya.
Kovanın. Ben de.
Birazcık önlere yapmak istiyorum ben arkadaşlar.
Ben de arkalara.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu korsan alıyoruz. Normal hayatta da oynamıştık biz bunu.
Evet.
Şakacı korsan oynamıştık.
Hayır ya.
Evet. Aa!
Yok artık.
Sana gene tuzak hazırladım. Ama geldin.
Tuzağı sen yedin.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama tuzağı sen yedin.
Böyle şeyler kötü. Dönüyor, dolaşıyor, <laughs> yine sizi buluyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle şeyler yapmıyorsunuz. Çok ayıp. Şimdi ne oldu? Ben mi kaybettim gene? Evet, iki oldum ben.
Evet. İki.
Başla. Ama sen beni hep bu oyunda yeniyorsun ya.
Ben fırlatmak istiyorum.
Hiç hoş değil.
Bana ne?
Hep yeniliyorum ben ya.
Bana ne? Çok iyi oynasaydın.
Oyunu...
Dur arkadaşlar bekle.
Şu an resmen gene yenildim.
Arkadaşlar bıçak fırladı alıyorum, bekleyin.
Hadi sen al gel onu, ben o ara ayarlayayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, zaten ben daha bu oyunda Duru'yu yenmeyi hiç beceremedim.
Verdim.
Hala da gördüğünüz gibi beceremiyorum. Neyse, zaten bugün Duru'nun doğum günü biliyorsunuz.
Ve evet.
O yüzden ona hediye gibi bir şey oluyor bu da zaten.
Anne şimdi hediyemi ver. Şimdi hediyemi.
Veremem.
Niye?
Veremem.
Niye canım?
Doğum günü kutlarken verilir hediye değil mi arkadaşlar? İnsan hediyesini önceden alır mı? Pastayı üflersin, ondan sonra hediyeni alırsın.
Hayır, ilk önce hediye açma, ondan sonra pasta üfleme.
Hayır.
Don.
Başlıyor muyuz?
Başlamıyoruz.
üç sıfır. Başla.
Sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Valla gene ilkinde gidiyordum. Takmıyorsun onu.
Anne ama sen bana tuzak hazırlıyorsun.
Ya hile yapıyor, hile. Resmen hile yapıyor şu an.
Sakin ol.
Taktın mı? Hı. Ay gene gidiyordu. Tutuyorum ben. Hı.
Yok, tuzak hazırladım. Tuzak hazırladım.
Hazırladın da ne oldu?
Evet.
Gördüm. Bak burada böyle duruyor.
Ver.
Gene ben gittim.
Tuzak hazırladım. Sen bana bir sürü tuzak hazırlamıştın.
Evet ama hiçbirinde olmamıştı. Hep ben yenilmiştim.
Evet.
Gene ben yenildim. Bir şey fark etmedi yani. <laughs>
Arkadaşlar hep bana hazırladığı tuzağı kendi yedi.
Evet, hep kendim düştüm. Doğru söylüyor. İşte boşuna demiyorum. Kötü kötü şeyler yapmayın.
Evet.
Hakkınızla oynayın, kazanın.
Hı-hı.
Duru gibi. Hadi bakalım. Bu son.
İlk başta başla. Sen başla.
Çünkü ben büyük ihtimal bir daha yenileceğim.
Sen başla. Sen başla.
Ben ne içecektim kaybedersem?
Sus sus sus.
<laughs> Ben tuzlu suyu hiç sevmem.
Hı. Gördüğümüz gibi annem korkuyor.
Korkuyorum tabii ki de. Çünkü dört sıfır yeniliyorum şu an. Gözünün oradan ah, yüzünü çek.
Hı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ne arkadaşlar? Yeniyorsun beni zaten yeteri kadar.
Arkadaşlar annem yine korkuyor tuzlu suya.
Korkuyorum çünkü tuzlu su içmek istemiyorum.
Ben de içmek istiyorum vallahi. Oh, tuzak hazırladım yine. Yine sana tuzak hazırladım.
Aa. <laughs>
Baksana kılıca ne yaptım.
Ben yenildim. Gene ben yenildim. Yine ben yenildim.
Bekle, bek, bekleyin.
Her zamanki gibi.
Ben tuzlu suyu hazırlıyorum. Bekle.
Hayır, birazdan, birazdan. Şimdi değil, birazdan, birazdan, biraz.
Hayır, hayır, hayır.
Arkadaşlar ben şimdi Duru'yu şöyle tutuyorum.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çünkü <laughs> birazdan içeceğim, o tuzlu suyu içmeyeceğim.
Hayır, hayır.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Hayır.
Birazdan içelim lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, ben gidiyorum tuzlu su içmeye.
Şurada. Evet, hayır.
Sizi de çok seviyoruz.
Hayır, arkadaşlarımız da yüzünü dövecek, ben hazırlayıp geliyorum.
Tamam, önce bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay.